Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Celeste'nin ikinci bölümüyle beraber karşınızdayız. Böyle hızlı hızlı çektiğim güzel serilerden bir tanesi olacağını düşünüyorum ben Celeste'nin. Ve hoşunuza gideceğine inanıyorum. Öyle söyleyeyim. Çünkü Hollow Knight'ta da aslında seversiniz diye düşündüm ama ne bileyim pek olumlu tepkiler alamadım Hollow Knight kısmında. Ama Celeste kısmında birazcık daha hoşunuza gideceğine eminim. Çünkü yani böyle müzikleri falan güzel. Eğer hani müzikleri seven biriyseniz. Mesela Sony'yi güzel müzikleri için oynayanlar da var. Eğer o şekilde bir kişiseniz Celeste'de müzikleriyle hoşunuza gidecek bir oyun olacaktır bence. Evet, daha ikinci bölümden gördüğünüz gibi hani olaylar birazcık daha zorlaşmaya başladı yavaş yavaş. Ve hani gittikçe bu çok çok daha zor olacak. Yani böyle ilk bölümde gördüğünüz gibi aman be deyip de geçip böyle sadece basit hatalar yaptığınızda veya böyle hani panik yaptığınızda olacak zorluklar değil. Çok çok daha <laughs> zorlukları göreceğiz biraz da. Şimdi ikinci bölümden yavaş yavaş hissettirmeye başlayacak, onu söyleyeyim. Yani ikinci bölümden demeye başlayacaksınız yani. Ulan oyun harbiden zormuş falan yapacaksınız. Yaptığınız bölümler olacak, öyle söyleyeyim şimdiden. Ah be, yapamadım. Ha, yaptım yaptım, tamam, okey. Burada işte çilek çekirdeği midir nedir artık, onları toplayıp şeylerin arasındaki şu siyah gölgelerin arasındaki evet, çileğimizi aldık. Şimdi bu şeyi anlatayım. Şunların şöyle bir olayı var. Bunların içinden geçtiğinizde bir kere daha dash atabiliyorsunuz. Normalde dash attığınızda gördüğünüz gibi saçımız maviye dönüşüyor ve şey yapamıyoruz. Ah be, yanlış yaptım. Hadi be. <laughs> Burayı anlatacağım. Burada böyle bonus bölümler var. Bu bonus bölümler neden var? Şu yüzden var. Oyunun şu anda biz kolay kısmını, yani hikaye kısmını oynuyoruz, öyle söyleyeyim. Bir de bunun zorluk kısmı var. B-side'ı oyunun. Ve bu B-side'ları cidden inanılmaz zor ve bayağı ustalaşmanız lazım yani. Daha ilk bölümü bile geçemeyebilirsiniz. Yani geçen ilk bölümün B-side'ını bile geçemeyebilirsiniz. Çünkü cidden zorlar ve sinir bozucular, öyle söyleyeyim. Yani sinir bozucu şekilde zorlar. Ya da öyle desem daha iyi olur.
Evet, bunlar da bir iki bölümü oynadığım için ben bunları hani şeyden dolayı dediğim gibi sesi ayarlayamamışım. Birazcık daha iyiyim ilk başlarda. Ah. Bunu der demez de ölmek çok sinir bozucu oldu. Şöyle bir kez daha. Evet. Şimdi bizim aynadan çıkan hani bir tane kopyamız vardı hatırlarsanız böyle bir anda. Bu bizim kötü kopyamız gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Bizim parçamız işte hatırlarsanız ilk bölümde o yaşlı abla bizi şeyde uyarmıştı. Hani böyle görmeye hazır olmadığın şeyler göreceksin. Daha da hani hazır olman lazım filan tarzı anlatmıştı. Biz de böyle pek kale almamıştık. Tamam hadi git, yardıma ihtiyacın var senin filan tarzı böyle hafif de bir dalga geçmiştik ablayla. Bu da gördüğümüz şeylerden bir tanesi. Kendi kopyamızı görüyoruz. Bizi dağa tırmanmaktan vazgeçirmeye çalışan bir kısım. Bir de hızlı geçiyor olabilirim, onu söyleyeyim. Dediğim gibi manuel geçmeniz lazım. Her tuşa bastığınızda sizin hikaye akıyor. O yüzden şey olabilir yani. Öyle söyleyeyim. Hızlı geçmiş olabilirim. O yüzden üzgünüm şimdiden. Hani belli bir süre vermeye çalışıyorum. Hem kendim şimdi kutucukları ayarlıyorum ya YouTube'dan filan. Onlar için gerekli şeyi vermeye çalışıyorum. Hem de birazcık hızlı olmaya çalışıyorum ki video fazla uzamasın. Evet, şimdi olay şu. Burada bizim bu kötü kopyamız bizim yaptığımız hareketlerin aynısını yapacak. Ve bizim şu anda yapmamız gereken şey eskiden yaptığımız hareketleri yapmamak. Yani kendimize değmemek bir bakıma. Denersek şey yapıyoruz, direkt yanıyoruz. Burada birazcık şey olacağım. Sessiz olmam lazım çünkü odaklanmam gerek. Bayağı zor bir bölüm kendisi. Hele burası şöyle.
İstiyorsanız mesela burada oyalayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hep aynı hareketleri yapıyorlar. Hani böyle ufak ufak şeyleri... Ay. Bu olmadı. Bak şimdi. <laughs> Güzel tarafı bu yani oyunun, hani şey yapabileceğiniz, bu kopyalarınızı oyalayabileceğiniz ve fark ettiyseniz 3 tane olmaya başladı. 3 adım önce yaptığımız şeyleri yapmamamız lazım. Ben niye tutunamıyorum ya? Yapma be. Bu kötü oldu. Güzel. Bir şekilde kaçmayı başardık oradan. Ve fark ettiyseniz artık beşli olmaya başladılar. İyice hani sinir bozucular. Vallahi güzel kaçıyorum ama. Bakalım, umarım yakalanmam. Evet, bu şekilde kopyamızdan kaçıyoruz. Ve artık takip edemiyor bir şekilde. Evet, böylelikle de ikinci şeyde bitirmiş oluyoruz yavaştan. Ve hani tam bir seslendirmesi yok aslında. Garip ses öbekleri şeklinde yapmışlar karakterler böyle 8 bit havasında. Ama şimdi şöyle, hani bunlar konuşurken ve şeyleri okurken, yazıları okurken sanki böyle nasıl diyeyim, bazı kelimeler böyle şey oluyor. Sanki cidden o söylüyormuş gibi hissettiriyor okurken.
Ha, bu arada şeylerden bahsedeyim. Bu eleman kimdirlerden bahsedeyim. Onu söyleyeyim be. Bir süre yapamayacağım. <laughs> Neden olduğunu söyleyeyim. Şu anda üniversite sınavlarına hazırlanıyorum. Bu yüzden pek fazla zamanım yok. Hani normalde fark ettiyseniz kanala gelen video sayısı da hani gittikçe yavaşlamaya başladı. Hani zar zor çekiyorum. Üstüne zar zor şey yapıyorum. Bu eleman kimdirler de bayağı zaman alıyor. Yani yazması, seslendirmesi, montajlaması falan her şeyi. Bu yüzden birazcık şey olacak yani. Ara vereceğiz, öyle söyleyeyim. Böyle haftada bir iki video çekmeye zamanım oluyor. Boş zamanlarım oluyor. O zamanlarda da bu şekilde oyun videoları çekerek değerlendirmeyi planlıyorum. Yani bu şekilde gideceğiz bir süre. Yaza kadar. Bir iki tane bu eleman kimdir sıkıştırmayı hani düşünüyorum da zor. Hani evet, aslında bir rüyaymış hepsi. Zaten içinden geçtiğimiz şu uzayımsı şeyler de yok. Yukarıda Theo var ama şu anda nasıl diyeyim, uzatmak istemiyorum <laughs> diyeyim videoyu. Çok fazla konuşuyorlar ve boş yapıyorlar. O yüzden hani gereksiz buluyorum. Ekstra diyaloglardan kaçınmaya çalışacağım elimden geldiğince, onu söyleyeyim başta. Ha ama böyle 2-2 çekeceğim zaten videoları, fazla şey yapamadığım için. Bunu iki videoyu atarken siz bana söylersiniz ekstra diyalogları geç ya da geçme şeklinde. Ona göre ben de şey yapmaya çalışırım. Yani ekstra diyalogları çevirmeye ve onların üzerine düşmeye çalışırım. Ha evet, karakterimizin sıkıntılarından bir tanesi panik atağı vardı. Galiba ben birinci bölümde söylemiştim bunu. Panik atağı var ve panik atağı olmasına rağmen dağa tırmanmaya çalışıyor. Dağda hani o kadar stres, o kadar sıkıntı filan. Hani sonuç olarak zorlayacak bir şey olmasına rağmen çıkmayı planlıyor ve şunu göstereceğim. Hani 18 çilek varmış koskoca haritada. Biz 8 tane <laughs> toplamışız ve işte kaç kere ölmüştük bakalım.
9 kere de ölmüşüz. Güzel bir skor bence. Bir dahaki bölümde de otelden devam edeceğiz. Ne oteliydi burası? Celestial Resort'tan devam ediyor olacağız. Bir dahaki bölüme kadar şu ikisini yükleyeyim. Son çektiğim ikiyi yükleyeyim. En azından sizin de bir şeylerinizi alırım. Görüşlerinizi alırım. Hem oyunla alakalı hem de işte sestir bilmem nedir. Ondan sonrasında ne bileyim işte ekstra hikaye geçeceğiz mi geçmeyeceğiz mi şeklinde yaparak dağımıza tırmanmaya devam edeceğiz. Zaten sanırım 7 bölüm 8 bölüm falan çıkacak şeyle alakalı, Celeste ile alakalı. Bu şekilde de devam edeceğiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.